Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Gelin, tüm olayları en net ve anlaşılır haliyle sizlere aktaralım. Öncelikle izleyicilerin en çok şikayet ettiği konu yine gündemde. Eşref ve Nisan'ın sürekli küstürülüp barıştırılması. Artık herkes, Eşref'in Nisan'ın rüya olduğunu öğrenmesini sabırsızlıkla bekliyor. Yeni bölümde Eşref, Nisan'ın sözlerinden sonra onun hayatında kariyerinden başka hiçbir şeyi önemsemediğini düşünüyor ve sonunda Nisan'la yollarını ayırıyor. Bu ayrılığı fırsat bilen Çiğdem ise Eşref'e yakınlaşmaya çalışıyor fakat başarısız oluyor. Çünkü her şeye rağmen Eşref ve Nisan arasındaki bağ hala kopmuş değil. İlerleyen bölümlerde Çiğdem'in büyük kötülüğü gerçekleşecek. Nisan'ı ortadan kaldırmak için harekete geçecek ve onu vuracak. Bu olay, Eşref ile Nisan'ın aşkını yeniden alevlendirecek ve Çiğdem'in sonunu getirecek. Yılbaşı tatili sonrası Çiğdem karakterinin diziden ayrılması bekleniyor. 23. bölüm fragmanında Eşref ile Nisan'ın ayrılıp ayrılmayacağı merak edilirken, Çiğdem bu durumu yine kendi lehine çevirmeye çalışacak fakat sonuç değişmeyecek. Yeni bölümlerde büyük bir savaş bizi bekliyor. Eşref ile Kadir arasındaki mücadele daha da sertleşecek. Bu çatışmada birçok kişi vurulacak ve diziden ayrılacak oyuncular olacak. Diğer büyük sır ise Serhat'ın aldığı belgelerde ortaya çıkan isim, Dinçer'in gerçek kimliği. Bu gerçeği ilk öğrenen Nisan olacak ve bu sır onun başına büyük belalar açacak. En çok merak edilen konu ise rüya gerçeği ne zaman açıklanacak? Ocak ayındaki bölümlerde Nisan'ın bir rüya olduğu ortaya çıkacak ve dizi tamamen yeni bir döneme girecek. Eşref ilerleyen bölümlerde Nisan'a gerçekten aşık olduğunu anlayacak, ona evlenme teklif edecek. Ancak düğün öncesi büyük bir saldırı yaşanacak. Dinçer ve Kadir'in planı düğünü kana bulayacak ve dizide taşlar tamamen yerinden oynayacak. Son olarak izleyicilerin tepkilerine baktığımızda çoğu kişi dizinin tekrar döngüsünde sıkışıp kaldığını, Eşref'in karakterinin zayıflatıldığını, Çiğdem ile sahnelerin gereksiz olduğunu düşünüyor. Nisan karakterine yönelik eleştiriler ise her geçen bölüm daha da artıyor. Peki siz Eşref Rüya dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, bir dizi analizinin daha sonuna geldik. Ben Erkan Oyunda. Eğer analizimi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.